Aziz seyirciler, bugün tarih aynasında Osmanlı hoşgörüsü ve adaletinden örnekler vereceğiz. Osmanlı kendisini bir nevi insanlığın doğuşundan itibaren, insanlığın başlangıcına itibaren gelen iki çizgiden birisine ait hissediyordu. Ve bir misyonla yüklü olarak görüyordu kendisini. Bu, Hz. Adem'den bu yana gelen insanlık tarihi çizgisindeki hak çizginin temsilcisi olma misyonuydu. Ve bu yüzden de kendisini herhangi bir güçlü devlet veyahut herhangi bir cihangir devlet olarak konumlandırmıyor, daima şunu vurguluyordu: Adaletin ve hakkın temsilcisi olmak. Bu yüzden de Osman Gazi'den 20. yüzyıla kadar Osmanlı yönetiminin bir adalet ve hoşgörü yönetimi olduğunu söyleyebiliriz. Mesela Kanuni Sultan Süleyman'ın Bali Paşa'ya yazdığı meşhur mektubu ele alalım. Bu mektupta Bali Paşa'yı ısrarla uyarıyordu. Güzel, 18 kale fethetmişsin, şu kadar ganimet elde etmişsin ama bunları yaparken adaletten bir saniye bile ayrılmamalısın. Adaletten ayrılacağın o bir saniye bütün o yaptıklarını kurunun yanında yaşın yandığı gibi yakar, götürür ve sana olduğu kadar bana da günah yükler, bana da bunun bedeli olur. Eğer böyle bir şeyi duyarsam öbür dünyada iki elim yakandadır. Bali Paşa'ya uyarıları devam eder. Eğer emrindeki gazilerin alacakları ganimet hisselerini devlet hazinesine koyarsan bu da bizim prensiplerimize uymaz. Biz para için yaşamıyoruz. Biz kale fethetmek için, biz toprak fethetmek için, şöhret için yaşamıyoruz. Biz adaleti tesis etmek için yaşıyoruz. Dolayısıyla önce adalet, sonra başarı. İşte böyle baktığı için de Osmanlı Avrupa tarafından bir türlü anlaşılamamıştır. Aynı şekilde Avrupa zihniyetini benimsemiş olan yerli aydınlarımız tarafından da anlaşılamamıştır. Zannedilmiştir ki Osmanlı sadece sınırlarını büyütmek, sadece yağma yapmak, talan etmek için ülke fethediyor. Hayır, bunu kesin bir şekilde reddedecek on binlerce örneğe sahibiz. Osmanlı adalet uygulamak için, hukuk sistemini yaygınlaştırmak için ve insanlara işte örnek insan böyle yaşar, örnek Müslüman böyle yaşar dedirtebilmek için mücadele etmişti. Ve bu mücadelesini sadece Osman Gazi, sadece Fatih Kanuni döneminde değil, genelde örneklerimiz bu bozulmamış dediğimiz döneme ait oluyor. Halbuki son yüzyıllar, 19. 20. yüzyıl örnekleri de var elimizde. İşte Çanakkale Savaşı'nda askerlerimizin, Mehmetçiklerimizin gösterdiği büyük yardımseverlik, düşmanına dahi yardım etme davranışı. İşte 1912'de Balkan Savaşı koptuğu zaman Sultan Reşat'ın orduya beyannamesi. Bunlar elimizde. Beyannamede ne diyor? Sırplar, Karadağlılar, Bulgarlar sizin düşmanınız değil aslında. Bizzat askere söylediği, biraz sonra gidip savaşacak olan askere söylediği sözler bunlar. Savaşacağınız kişiler sizin düşmanınız değil. Onlar gerçekte sizin dostunuz. Ama üstleri tarafından sizin üzerinize kışkırtıldı, gönderildi. Onlara bu şekilde bakın, bu şekilde muamele edin. Biraz sonra dostunuz olacakmış gibi onlara davranın. Davranın dediği ateş edin ya da savaşın. Eğer 1912'lerde, 1915'lerde Osmanlı bu durumdaysa bir de onun daha görkemli örneklerin yaşandığı çağları tasavvur edin. Demek ki Osmanlı bu misyonu üstlenmiş ve bu misyonu devam ettirmek için adeta şövalyece bir duyguyla 20. yüzyıla kadar çabalamış, çalışmış. Sadece toprak yönetmek, sadece topraklarını genişletmek değil, insanları fethetmek, insanların gönüllerini fethetmek, onlara insanca bir yaşama imkanı sunmak için çabalamıştı. Bir örnek verelim. 1828-29, Tanzimat'tan hemen önceki 10 yıldayız. Ruslarla büyük bir savaş yaparız ve Yeniçeri Ocağı'nı yeni kaldırdığımız için ağır bir yenilgiye uğrarız. Devir 2. Mahmut devridir.
Savaş sırasında Balkanlarda ve Kafkaslar'da büyük toprak kayıplarımız olur. Tabii müzakere masasına otururuz. Müzakere masasında Ruslar bir kısım topraktan çekilmek kaydıyla barış antlaşması yaparlar. Bir kısım topraklarımıza kavuşmuşuzdur. Ama Osmanlı askeri girdiği zaman bu topraklara hayretler içerisinde kalır. Niçin hayret içinde kalır? Çünkü mallarının yağmalanmasını, evlerinin yakılmasını, şehirlerin talan edilmesini anlayacaktır. Ama Ruslar bir şey daha yapmıştır. Bütün ahaliyi zorla veyahut kandırarak ya da ikna ederek Rusya'ya götürmüştür. Yani boş bir araziyi devralmıştır Osmanlı Ruslardan. Şimdi olsa giden gitti, kalan sahalar bizimdir denilir ve o topraklar, o arazi bir takım insanlara peşkeş çekilir, dağıtılır ve bu mesele böylece üstü kapatılır. Gidenler de tabii olarak hain ilan edilir. Ama Osmanlı olunca meseleye böyle bakamazsınız. Osmanlı her şeyden önce hukuk açısından meseleye bakmak zorundaydı. Ve bu topraklarda önce bir sayım yapıldı. Kim gitti, kim kaldı? Kimin ne kadar toprağı kaldı? Kimin evi yandı, kimin yanmadı? Bunlar tek tek tespit edilir. Arkasından da bu tespit edilen evler ve topraklar kiraya verilir. Kiraya verilir ve bu kiradan gelen gelirler bir sandıkta toplanır, bir yardım sandığında. Herkesin hesabı ayrı tutulur. Filanca Mehmet Ağa'nın toprağı kiraya verildi. İşte 1830 yılındaki kirası şu kadar, orada muhafaza edilir. Ve bu 1 yıl, 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl orada birikir. Kimse el sürmez. Hatta el sürmek isteyenler şiddetle cezalandırılır, idamla tecziye edilir. Ve bir yandan da o giden Rum ve Bulgar tebaya arkadan haberci gönderilir. Gelin Osmanlı adaletine güvenin ve Osmanlı topraklarına geri döndüğünüzde hiçbir şekilde sorgu sualle tabi tutulmayacaksınız. Niçin gittiniz diye sorulmayacak ve üstelik de o sandıkta biriken paralarınız size aynen iade edilecek. Böylece yıllar içerisinde bu Osmanlı'nın hoşgörüsünü duyan Rumlar ve Bulgarlar yavaş yavaş geri dönmeye başlarlar. Çünkü Rusya'ya gittiklerinde Rusya'nın onlara nasıl ağır vergiler koyduklarını, nasıl dağlık yerlere yerleştirdiklerini görmüştür. Kendi topraklarına dönmek onlar için bir Hristiyan ülkede yaşamaktansa Osmanlı hoşgörüsü altında yaşamak daha cazip gelmiştir ve 15 yıl içerisinde gidenlerin %75-80'inin geri döndüğünü ve Osmanlı adaletine tekrar sığındıklarını görürüz ve sınırdan girdikleri zaman yerlere kapanıp Osmanlı topraklarını öptüklerini de görürüz. Rum ve Bulgar tebaanın. Demek ki Osmanlı onlara bir şey sağlıyordu. Başka ülkelerin sağlayamadığı bir avantajı, bir hoşgörüyü sağlıyordu. Ve geldikleri zaman o insanlar hiçbir şekilde fena muameleye uğramadıkları gibi o sandıklarda biriken paralar aynen kendilerine iade ettiler. Sanki burada yaşamış ve topraklarını kiraya vermişçesine bu imkanlar sağlandı. Bununla da yetinilmedi aziz seyirciler. Kendilerine kredi verildi. Tohum verildi. Büyükbaş hayvanı olmayan ve tarlasını sürmeye imkan bulamayanlara borç olarak büyükbaş hayvan sağlandı. Ve bu süreç içerisinde o gelen teba tekrar Osmanlı adaletinin bu parlak örneği karşısında Osmanlı olmanın gururunu yaşadılar. Bu Osmanlı adalet örneklerinden sadece bir tanesi. Belki bir denizde bir damla. Ama herhalde bütün hakkında bize bir fikir vermiş olmalı. Evet aziz seyirciler, bugün tarih aynasında Osmanlı adaletinden ve hoşgörüsünden sadece birkaç örnek zikredebildik. Bir başka bölümde tekrar tarih aynasında birlikte olmak üzere hepinize hayırlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.